Ah bu İmam Hatipliler! Bütün planlarımı bozuyor. Ben de en çok onlara saldıracağım. İşte bir İmam Hatipli. Al o kalemi. Zaten ihtiyacın da var.
Hayır, ben başkalarına ait olan bir eşyayı alamam. Çünkü ben İmam Hatipliyim.
İşte bak sana vurdu. Sen sessiz mi kalacaksın? Sen de ona vur hadi. Sen de ona vur.
Hayır, vurmamalıyım, öfkeme hakim olmalıyım. Çünkü ben İmam Hatipliyim.
Ders mi çalışıyorsun? Bırak çalışmayı. Eğlenmene bak. Herkes dışarıda. Sen de çık.
Ben dinlenmeye vakit ayırıyorum zaten. Ben çok çalışmalıyım. Çünkü ben İmam Hatipliyim.
Şunun yazdığı yazıya bak. Ne kadar da kötü. Şunu yanındakine anlat da biraz gülün.
Hayır, arkadaşımın arkasından hoşlanmadığı şekilde konuşmak gıybettir. Ben gıybet yapamam. Çünkü ben İmam Hatipliyim.
Çöpü kim döktü?
Bu çöpü Ömer'in döktüğünü söyleme. Yoksa arkadaşınla aranız açılır. Sus sen karışma.
Haksızlıklar karşısında susmak bir Müslümana yakışmaz. Suçlu olan arkadaşım da olsa gerçeği söyleyerek adaletten yana olmalıyım. Çünkü ben İmam Hatipliyim. O musluğu sen açmadın. Kapatma, boş ver. Akarsa aksın.
Kim açık bırakmışsa bırakmış, bu israftır, israf haramdır. Ben kapatmalıyım çünkü ben İmam Hatipliyim.
Bu soğuk havada nasıl abdest alacaksın? Zaten namaz kılmaya zaman yok. Daha çok küçüksün. Büyüdüğünde namaz kılarsın. Bırak namaz kılma.
Namaz Allah'a karşı bir şükürdür. Her zaman Allah'ın nimetlerini kullanıyoruz. Her zaman namazımı kılmalıyım çünkü ben İmam Hatipliyim.
Çöpü nasıl götüreceksin? At yere. Zaten kimse yok. Temizlik görevlisi de var. Onlar temizler. At yere çöpünü.
Beni kimse görmese de Allah görüyor. Hem Peygamberimiz temizlik imandandır buyurdu. Çöpü yere atamam. Çünkü ben İmam Hatipliyim. Tahtayı kim karaladı?
Tahtayı karaladığını inkar et. Bir kere yalan söylemekten bir şey olmaz. Yalan söylemezsen ceza alırsın.
Dinimiz yalan söylemeyi yasaklamıştır. Ceza alacağımı bilsem bile yalan söyleyemem. Çünkü ben İmam Hatipliyim.
Bırak o bayrağı. Düşerse düşsün. Sen düzeltme.
Bu bayrak düşerse hepimiz düşeriz. Ben vatanımı, milletimi, bayrağımı çok seviyorum. Çünkü ben İmam Hatipliyim.